Merhaba sevgili dostlar. Sizleri yeniden gördüğüm için çok sevinçliyim. Eğer videolarımıza ilk defa denk geliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Bu videomuz güçlü yönlerimizi ortaya çıkartarak öz motivasyonumuzu yüksek tutmayı hedeflemektedir. Bunun için gerekli olan tüm enstrümanları teker teker bulup hayat sahnemize davet edeceğiz. Ve kaynağını kendinizden alacak olan bu orkestranın harika başyapıtlarını hep beraber dinleyeceğiz. Daha önceki çalışmalarımızda ve videolarımızda da değindiğimiz gibi kendimizi övme, tebrik etme, teşekkür etme konularında zayıf kalmamız, motivasyonumuzu ve farkındalığımızı azaltan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Halbuki hayatımızda irili ufaklı birçok başarı, güzellik, mücadele varken bunlara gerektiği önemi ve değeri göstermediğimiz gibi tam tersi olan başarısızlıklarımız ya da keşkelerimize sıkı sıkı sarılıyoruz, değil mi? Peki yapmamız gereken nedir? Şimdi önünüze bir kağıt kalem koyun ve kendi başarılarınızı, yeteneklerinizi, aştığınız zorlukları teker teker detaylı bir şekilde yazarak kendinize hatırlatın. Emin olun, yazdıkça aklınıza neler neler gelmeye başlayacak ve en sonunda "Vay be, ne kadar çok şey başarmışım ben" diyeceksiniz. Genel bir bakış açısıyla problemi ortadan kaldırmanın, sorunu çözmekle eşdeğer olduğu bir algıyla yaklaşıyoruz. Fakat o problemi ortadan kaldırırken ortaya koyduğumuz takdire şayan mücadelemiz konusunda kendimizi tebrik etmeyi es geçiyoruz. Ben her zaman size ele aldığımız konularda çalışmanın mantığını, yaklaşımını, bakış açısını göstermeye ve aktarmaya çabalıyorum. Çünkü burada önemli olan şey sizsiniz. Bu bakış açılarını kazanarak hayatınızın her köşesine uygulamak sizin daha çok faydanıza olacaktır. O güzel hayatlarınıza dokunarak bir şeyleri daha olumlu hale getirebiliyorsam ne mutlu bana. Benim bundan bir çıkarım ve beklentim yok. Zaten bu kanala böylesine şevkle ve hevesle devam edebilme motivasyonum ve kaynağım da buradan geliyor. Siz değişirseniz dünyamız değişir. Daha güzel bir gelecek hepimizin hakkı. Çocuklarımızın bu coğrafyanın kaderi olarak gösterilmeye ve kabul ettirilmeye çalışılan o kirli tabloda yer almasını istemiyorsak eğer, bu bilinçli yaklaşımları ve öz farkındalıklar yaratma çabasının ışığını yakmalı ve yaymalıyız. Hiçbir başarı zorluklarla dolu olmak zorunda değildir. Kişisel gelişimle alakalı yanlış dayatmalardan birisi de budur.
Bilinçli olarak yanlış ve pes ettirmeye yönelik algı kalıplarından kurtulun. Çok rahat, eğlenerek, gülerek, sağlıklı ve huzurlu bir şekilde kendinizi yıpratmadan yürünecek bu yoldan sizi kimse geri döndüremez. Kimsenin sizi bu yoldan saptırmasına müsaade etmeyin. Bu yolun yolcusu sizsiniz ve varılacak durağınız da yine kendiniz. Sözlerimi Yahya Kemal Beyatlı'nın Deniz Türküsü adlı şiirinin ilk bölümüyle sonlandıracağım. Dolu rüzgarla çıkıp ufka giden yelkenli. Gidişin seçtiğin akşam saatinden belli. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça ve hayalinde doğan aleme yaklaştıkça dalga kıvrımları ardında büyür tenhalık. Başka bir çerçevedir, git gide dünya artık. Daldığın mihveri gittikçe sarar başka ziya. Mavidir her taraf, üstün gece, altın derya. Sizleri seviyor, en içten saygılarımla selamlıyorum. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek çalışmalarımıza destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Huzurlu ve dengeli bir hayat dilerim. Teşekkür ederim.